Ya hiçbiriniz, ya hep beraber, ya hiçbiriniz.
Türkiye halkın seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçtiklerini hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının büyük siyasi saldırısıyla güne başladı. Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grupları halkın seçme ve seçilme hakkını açık bir darbe girişiminde bulunmuştur. Bu millete topyekün bir saldırıdır. Ülkemizde yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Milletin iradesiyle yükselen bu güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir. Ve şimdi seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar zorbalığa başvurmuşlardır. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir. Erdoğan'ı sandıkta 4 kez yendiği için defalarca iktidarın saldırılarının hedefi olan Cumhurbaşkanı, ön seçim adayımız, Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve İstanbul'daki çalışma arkadaşları, belediye başkanlarımız, yol arkadaşlarımız, gazeteciler, fikir insanları, toplumun her kesiminden yurttaşlar bu sabah itibariyle gözaltına alınmıştır. Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyunu, bu açıkça bir darbedir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak iktidarın kumpaslarına dün boyun eğmediğimiz gibi bugün de boyun eğmiyoruz. Siyasi iktidarın istediği sınırlarda siyaset yapmadık, yapmıyoruz. Ekrem İmamoğlu milletimize emanettir. Esas güç millettir ve en sonunda millet kazanacaktır. Hiç şüphe yok ki yine de öyle olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi gücümüzü milletimizden ve cumhuriyetimizden alıyoruz. Kararlıyız, boyun eğmeyeceğiz. Milletin iktidarın müjdesine veriyoruz. Milletimize iktidarın müjdesini veriyoruz. Bu ülkeyi rehin almaya çalışanlara sesleniyoruz.
Sandıktan kaçmayın. Mertçe müdahale edin, mertçe, mertçe mücadele edin. Ve buradan bütün milletimize sesleniyoruz. Bütün Cumhuriyet sevdalarına çağrımız. 23 Mart'ta ön seçim sandıklarında buluşalım, buluşalım. Oylarımızla, irademizle, örgüt gücümüzle bu hukuksuzluğa dur diyelim. Her şey çok güzel olacak. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Ya hiçbirimiz. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.